Merhaba değerli arkadaşım, bir rolling coaster sorusuyla karşılaştık. Bu soruda Luna Park treninin en ön koltuğundaki K yolcusu ve en arka koltuğundaki L yolcusunun konumları şekildeki gibidir diyor. Peki onları gördük, bakalım şimdi bize ne sorulduğuna bakalım. Tren şekilde konumdan geçerken yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi öncelikle buradaki değerlendirmeme şöyle başlamak istiyorum. Trenin ön ucu x kadar ilerlediğini düşünelim bir t süresi içerisinde. Aynı süre içerisinde tren üzerindeki her nokta x kadar yol alacaktır. Bunu söyleyebiliriz öncelikle. Dolayısıyla şimdi tren içindeki her noktanın neye eşit olacaktır? Sürati, anlık sürat değeri birbirine eşit olacaktır. Öyleyse anlık hızları da eşittir diyebilir miyiz? Burada hemen aklımıza ne geliyor? Hız vektörel bir kavram. Dolayısıyla süratleri eşit olsa bile bakın K yolcusunun hız vektörünü böyle gösterdik V olarak. L yolcusunun da hız vektörü yine bu şekilde bir V ve bunların yönlerinin aynı olmadığını görüyoruz. Öyleyse hızları eşit diyemeyiz. Ancak şunu söyleyebilirdik, hızları eşit büyüklükte diyebilirdik. Tren harekete geçtiği andan şekilde konuma gelene kadar geçen süre içinde aldıkları yollar eşittir diyor. Zaten biraz önce ifade ettiğimiz gibi trenin her noktası eşit miktar yol alacaktır. Öyleyse bu ifademiz doğru olduğuna göre cevabımızı Denizli şıkkında buluyoruz. Merhaba değerli arkadaşım, bu soru benim memleketimle ilgili. Bir hareketli Ordu ilindeki A konumundan Ulubey ilçesindeki B konumuna giderken şekil 1'deki rotayı kullanmaktadır. Hareketli A konumunda bulunan şekil 2'deki tabelanın yanından harekete geçip bir süre sonra B konumuna varıyor diyor. Şimdi değerli arkadaşım neler yaşanıyormuş? Bakın oradan harekete geçiyor ve Ulubey ilçesine giderken şekil 1'de gösterilen o rotayı kullanıyor ve A'da yola çıkarken şurada görmüş olduğumuz şekil 2'deki tabelanın yanından geçiyor ve ne görüyor orada? 23 kilometre, Ulubey'e 23 kilometre var ifadesiyle karşılaşıyor. Bu neyi anlatır bize? Hareketlinin A'dan B'ye varması için alması gereken yolu bize gösterir. Peki öyleyse hemen 1'e bakalım. Tabela hareketlinin A konumundan B konumuna varması için alması gereken yolu göstermektedir diyor zaten. Biraz önce açıkladığımız gibi bu ifademiz doğru. Tabela hareketlinin A konumundan B konumuna varması için yapması gereken yer değiştirmeyi mi gösterir?
Evet, tabii ki hayır. Bakın şimdi şöyle çizdiğim buradaki vektörel uzaklık A konumuyla B konumu arasındaki yer değiştirmedir. Ve bakın yanda görülen o oklarla işaretli yörünge alınan yoldu. 23 kilometreydi. Öyleyse yer değiştirmenin büyüklüğü değerli arkadaşım 23 kilometreden ne olacaktır? Daha küçük olacaktır ve bu ifademiz yanlış. A konumundan B konumuna gelindiğinde yer değiştirmesi 23 kilometreden küçük. Zaten açıklamıştık. Öyleyse bu sorumuzun cevabı. Merhaba değerli arkadaşlarım. Bu sorum benim gibi uçak yolculuğundan korkanlar varsa aranızda işte onlar için gelsin. Şimdi ne diyor bakalım? Bir uçak yatay düzlem üzerinde pistin K ve L noktaları arasında doğrusal olarak yol almakta. L noktasından havalandıktan sonra şekildeki yörüngeyi izleyerek bir süre sonra M noktasından geçmektedir diyor. Peki yörüngeyi gördük. Şöyle bir baktık soruya ve devam edelim. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K ve L noktalar arasında uçağın aldığı yolla yer değiştirmesi eşit büyüklüktedir. Alınan yol ile yer değiştirmenin eşit büyüklükte olması doğrusal yörünge üzerinde aynı yönde hareket etme şartıyla sağlanır. Dolayısıyla birinci ifademiz doğrudur değerli arkadaşım. Hemen geçelim 2'ye. LM noktaları arasında uçağın aldığı yol yer değiştirmesinden büyüktür. LM noktaları arasına baktığımız zaman arkadaşlar şekilde görmüş olduğumuz gibi bir yörünge üzerinde hareket ediliyor. Peki yer değiştirmesi nedir? Yer değiştirmesi ilk konumla son konum arasındaki en kısa uzaklık buradaki delta x'tir. Ve alınan yolun yer değiştirmeden daha büyük olduğunu bu şartlar altında görebiliyorum ve buna da yine artı dedik. Peki gelelim 3. maddeye. M noktasındayken uçağın K ve L noktalarına göre konumları aynıdır. Şimdi güzel. Hemen burada şurayı bir silelim ve bakalım değerlendirmemiz nasıl olacak. Uçak M noktasında her noktaya göre aynı konum mu tanımlanmaktadır bir noktadaki cisim için? Bakın K noktası için K noktasını referans aldığım zaman M noktasının konum vektörü şu. Buraya x1 diyelim. Peki L noktasını referans aldığımız zaman M noktasının konum vektörü bakın şu çizdiğim x2 vektörü olacaktır. Bu iki vektör eşit değil ve dolayısıyla konumlar da eşit olamaz. Öyleyse bu ifademiz yanlış ve bu sorumuzun doğru cevabı C. Merhabalar sevgili kardeşim. Bu soruya geçmeden önce kendimle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Benim için 3 tane Michael efsanesi var. Bunlardan bir tanesi Michael Jackson, diğeri Michael Jordan, bir diğeri ise Michael Phelps. Michael Phelps yüzme yarışlarından önceki kamplarında günde 14 saatten fazla havuzda antrenman yapıyormuş. Değerli arkadaşım, Sanırım burada bir mesaj vardı. Evet, yolumuza devam edelim. 50 metre uzunluğundaki havuzda gerçekleştirilen 100 metre yüzme yarışındaki KLM yüzücüleri şekilde konumlarındayken K yüzücüsünün yarışı bitirmesine 20 metre kalmıştır diye ifade edilmiş. Bakın şöyle, burada yüzücüler şu konumdan itibaren atlamış olsunlar. Yarışa burada başladılar. Sonra 50 metre tabii ki kulvar uzunluğu. Bu 50 metreyi şurada işaretliyorum ve şurası bakın ne kadar? 50 metre. Peki 50 metre dönüşünden sonra yarışın bitmesine K yüzücüsü için ne kadar kaldı? 20 metre. Şu uzunluğumuz ne kadarmış? 20 metreymiş. Tüm bunları öğrendikten sonra artık ne soruluyormuş bakalım. 1. Yarışa başladıkları konuma göre L'nin yer değiştirmesi K'nınkinden fazladır. Şimdi harekete başladıkları konuma göre L'nin yer değiştirmesi neresi? L'nin yer değiştirmesi burası. K'nınki 20 metre zaten. Öyleyse L'nin yer değiştirmesi K'nınkinden fazla ifadesi doğru. Yarışa başladıkları konuma göre K'nın aldığı yol L'ninkinden fazladır. Şimdi alınan yol yörünge üzerinde kat edilen toplam mesafe, bakın K gitti, 50 metreden sonra geri döndü ve diğerlerine göre daha fazla yol aldı. Yarışı bitirmesine daha az kaldı. Dolayısıyla bu ifademiz doğru olacaktır. Yarışa başladıkları konuma göre K hareketlisinin ortalama sürati M'ninkinden fazladır. Şimdi ortalama sürat dediğimiz şey alınan yolun zamanı oranı değil mi? K daha fazla yol aldığına göre ortalama sürat değeri de diğerlerinden ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. Öyleyse değerli arkadaşım bu da doğru ve bu sorumuzun, güzel sorumuzun cevabı Edirne şıkkıdır. Merhaba değerli arkadaşım. Bu soruda yatay düzleme sabitlenmiş silindirin A noktasına bağlanmış esnemeyen ipi beline bağlayan K'nın yandan görünümü aşağıdaki gibidir diyor. K'nın aşağıdaki 1, 2, 3 nolu durumlarda yaptığı yer değiştirmelerin büyüklüklerini ise sıralamamız isteniyor. Evet, şöyle soruya genel anlamda baktığımız zaman belki algı olarak başlangıçta zor gelebilir ama hiç öyle değil. Gayet tatlı bir soru. Bakın nasıl düşüneceğiz. K'nın başlangıç bir nolu durumdaki yaptığı yer değiştirmede ipin uzunluğuna biz eğer L dersek, burada K'nın yapmış olduğu yer değiştirme ilk konumla son konum arasındaki en kısa uzaklık şuradaki L kök 2 ifadesi olacaktır. Hemen 2'ye bakalım. 2'deki yer değiştirme, bakın iplerin uzunlukları L'ye L olduğu için buradaki yer değiştirmemiz değerli arkadaşım 2L olacak. Hemen 3 nolu duruma bakalım. 3 nolu durumdaysa tabii şurada bir detay var. Onu gözden kaçırmamak lazım. Bakın dolanırken ip buradaki silindirin etrafına bir miktar sarılmış durumda. Öyleyse buradaki uzunluğumuza L dersek şuradaki uzunluk L'den daha az bir uzunluk. Öyleyse burada yapılan yer değiştirme de L kök 2'den daha Bir değer yapacaktır. Öyleyse hemen sıralamamıza bakalım. 2 büyük, sonra 1, sonra da 3. 2, 1, 3 Ceyhan şıkkında. Merhabalar, bu sorumuzda yukarıda verilen hareket durumlarından hangilerinde hareketlinin aldığı yolla yer değiştirmesi eşit büyüklüktedir deniyor. Değerli arkadaşım, hareketlinin aldığı yolla yer değiştirmesinin eşit olabilmesi için hareketlinin doğrusal bir yörünge üzerinde sürekli aynı yönde hareket etmesi gerekir. Peki neymiş hareket durumları, bir bakalım. 1. Deniz seviyesindeki A şehrinden havalanıp deniz seviyesindeki B şehrine inen uçak. Şimdi burada bakalım değerli kardeşim, acaba burada bu istediğimiz şart sağlanır mı? Tabii ki uçağın izlediği yörünge burada doğrusal olamaz. Havalanıp sonra B şehrine iniş yapacak. Dolayısıyla burada yer değiştirmesiyle aldığı yol eşit olması söz konusu değil. Hemen geldik 2'ye. Eğimi sabit olan yamaçtan doğrusal olarak aşağı kayan kayakçı. Evet, burada doğrusal bir yörünge üzerinde aynı yönde hareket söz konusu olduğu için alınan yolla yer değiştirme eşit büyüklükte olabilir. Eğimi sabit olmayan bir tepeye tırmanan dağcı. Şimdi tırmanışta bakın eğimi sabit olmayan bir tepeden bahsediyoruz. Şöyle bir tepe alalım, zirvesi de bakın bu noktada olsun. Hareketli burada gördüğünüz K noktasından burada görmüş olduğunuz L noktasına tabii ki çıkacak. Buradaki tırmanışında değerli arkadaşım izlediği yörünge bakın bu. Bu yörüngenin tabii doğrusal olmadığını görüyorum. Dolayısıyla burada da yine aynı şekilde bizim istediğimiz şart sağlanmıyor. Öyleyse bu sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkındadır. Evet sevgili genç kardeşim, bu sorumuzda bizim gençliğimizin en popüler oyunu var. Yılan oyunu. Telefonumuzdan saatler boyunca bu oyundan oynardık. Bakalım soru bize ne diyor? Aşağıdaki telefon oyununda ekrandaki yılan eşit kare bölmeler üzerinde yukarı aşağı sağa sola hareket edebilmektedir. Yılanın vücudu kafasının geçtiği yörünge üzerinden hareket etmektedir deniyor. Yılanın kafası üzerindeki K noktası üzerindeki yörünge üzerinde hareket edip A noktasına geldiği ifade edilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Hemen bire bakalım. K noktasının yer değiştirmesinin büyüklüğü aldığı yola eşit mi? Zaten bu ancak doğrusal yörünge üzerinde olabiliyordu ama yine de bakalım, incelediğimizde bakın öncelikle 3 birim aşağı, 4 birim sağa gidiyor. 3, 4. Dolayısıyla hareketlinin aldığı yol 7 birim. Ancak yer değiştirmesi bakın kaç birim olacak? 3, 4, 5 birim olacak. Dolayısıyla yer değiştirmesinin büyüklüğü 5 birim, aldığı yol 7 birime eşit değil tabii ki. Öyleyse bu öldü.
Gelelim 2'ye. Yılanın kuyruğundaki L noktasının yer değiştirmesinin büyüklüğü K noktasının yer değiştirmesinin büyüklüğüne eşittir. Şimdi bakın ne demişti soruda? Kafasının hareket ettiği yörünge üzerinde hareket ediyor. Dolayısıyla kafası kaç birim ilerliyorsa kuyruğu da o kadar ilerleyecek. Peki K noktasından A noktasına gelinceye kadar toplam 7 birim yol aldığına göre kuyruğu da yine 7 birim yol alacaktır. 2, 4, 6, 7. Bakın buraya geliyor. Öyleyse K noktasının yer değiştirmesi 5 birim, L noktasının yer değiştirmesi ise kaç birim olacak? 7 birim olacak. Bu ifademiz de öyleyse hatalı ve elimizde yalnız 3 kaldı. Ama yine de onu bir kontrol edelim. Ne demiş bakın, yılanın kuyruğundaki L noktasının aldığı yol. L noktası 7 birim yol alıyor. K noktasının aldığı yol o da 7 birim. Hop, hemen burada bir artı geldi ve sorumuzun cevabı değerli arkadaşlar. Sevgiler, merhaba arkadaşım. Bu soruda neler var böyle neler, bakın lazer ışığı, film şeridi, kızak falan filan biraz zor gibi görünebiliyor başlangıçta ama ilk görünüş bence aldanmamak gerekir. Hemen bir okuyalım bakalım bizden ne istiyor. Şekil 1'deki yatay ray üzerindeki kızağın altına yerleştirilmiş lazer ışığı kaynağı bir saniye aralıklarla anlık yanıp sönmekte ve lazer ışığı rayın altındaki yatay film şeridinde noktasal lekeler oluşturmakta ve şekil 2'de o lekeler gösterilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. 1. Kızağın KL aralığındaki hızı MN aralığındaki hızının 5 katıdır. Sevgili arkadaşım, bu bize ne demişti? 1 saniye aralıklarla yanıp sönüyor demişti. Bakın 1 saniye aralıklarla KL aralığında, tabii 1 saniye aralıklarla KL aralığında beşer birim öteye gidip yanıp sönecek demek ki. Dolayısıyla 1 saniye aralıklarla ne yapıyor? 5 birim yol alıyor. Peki aynı ray bu sefer MN aralığında 1 saniye aralıklarla ne yapıyor? Birer birim ilerliyor. Dolayısıyla bu ne demek oluyor? KL aralığında eşit zaman aralıklarında alınan yol MN aralığındakinin 5 katı. Yani Türkçesi KL aralığındaki hız MN aralığındaki hızın 5 katı. Hemen hop artıyı yerleştirdik. Kızağın LM aralığında yavaşladığından bahsedilmiş. LM aralığına baktığım zaman ilk aralıkta bakın 1, 2, 3, 4 birim yol alıyor. Sonra 3 birim yol alıyor. Sonra da 2 birim yol alıyor. Dolayısıyla eşit zaman aralıklarındaki aldığı yol azaldığı için hareketlinin yavaşladığını tabii ki söyleyebiliriz. Hemen buraya da bir tane artı yerleştirdik. Kızağın KL aralığındaki ivmesi MN aralığındaki ivmesinden büyüktür. Değerli arkadaşım, her iki aralıklarda eşit zaman aralıklarında eşit yol almış bu kızak. Bu ne anlam taşıyor? Her iki aralıkta da ivme sıfır. Dolayısıyla ivme sıfır olduğu için bunlar arasında büyüklük ilişkisi belirtmek de mümkün değil. Öyleyse güzel kardeşim, bu sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır.